Bir gün susuz dudaklar ıslanarak gülecek. Bir gün paslı musluklar sevinçle bükülecek. Bir gün kuru saksıya fesleğen ekilecek. Leyleğin günü lak lak, bizimki ise cek cek. Ferhat Dağı delecek, Urfa'ya su gelecek. Ey kuru çeşmelerde su diye duran bacı! Bu yılda gözyaşınla doldurup git bakracı. Gene de avunmazsa içini yakan acı, az daha sık dişini, ne var erken ölecek. Ferhat Dağı delecek, Urfa'ya su gelecek. 1960'lı yılların başında bir ozan, Urfa'nın susuzluğunu ve bu konudaki umutsuzluğunu alayla karışık böyle dile getirmişti. Leyleğin günü lak lak, bizimki ise cek cek. Ferhat Dağı delecek, Urfa'ya su gelecek. Aradan 20 yıl geçti. Ve 20 yıl önceki umutsuzluğun yerini şimdi umut, alayın yerini ise telaşlı bir heyecan aldı. Çünkü Ferhat Dağı deliyor, Urfa'ya su geliyor. Ferhat'ın dağı nasıl deldiğini Devlet Su İşleri 16. Bölge Müdürü Özkan Kaya şöyle anlatıyor.
Urfa Tüneli, Güneydoğu Anadolu Projesi'nin en önemli ünitelerinden biridir. Atatürk Barajı'nda toplanacak olan Fırat sularını tarihte Yukarı Mezopotamya olarak adlandırılan eski Mümbit ovalara, şimdiki adıyla Urfa Harran ovalarına bereketli suları aktaracak olan bir yapıdır.
Bu tünelin inşasıyla Urfa Harran Ovaları çok önemli miktarda suya ve tekrar eski mümbit haline kavuşacaktır. Tünelin boy kesitine baktığımız takdirde Atatürk Barajı'ndan itibaren şu dağ silsilesini görmekteyiz. Tünel bu dağ silsilesinin takriben 70 ila 200 metre altından geçmekte. Şu hava bacalarıyla çok derin uzun olan bu tünel inşaat sırasında havalandırılmakta. Şu enine paralel görüntülerle de trafik imkanı sağlanmaktadır. Urfa Tüneli olarak adlandırdığımız tünel yan yana 40 metre arayla giden iki tane 26 kilometrelik bir tünel sistemidir. Fırat Nehri Urfa Harran Ovalarından takriben 100 metre kadar daha düşüktür. Bu nedenle Atatürk Barajı'nda su seviyesi hem depolanmış hem yükseltilmiş olacak ve aradaki dağ silsileleri de geçilemediği için ancak tünelle geçmek mümkün olduğu için bu tünel inşaatı planlanmış ve ovanın ihtiyacı olan suyu ovaya aktarmış olacaktır. Tünel inşasına başlamadan önce sırf bu inşaatı çabuklaştırmak, programında bitirmek üzere 1,5 kilometrelik ilave bir tünelle ortadan da girilmiş. Böylece hem girişte hem ortada hem çıkışta tünel inşaatı toplam 8 aynada halen devam etmektedir. Bu tünelimiz dünyanın en uzun sulama maksatlı tüneldir. Sağlayacağı fayda aşağı yukarı bugünkünün 20 katı civarındadır. 5 milyon dönüm civarında sulu ziraata imkan sağlayacaktır. Tünel inşaatının 1990 yılında tamamlanarak hizmete açılması öngörülmektedir.
Efsaneler beldesi, peygamberler diyarı Şanlıurfa. Şanlıurfa, şimdi Hazreti Eyüp sabrı ile Halil İbrahim bereketine suya kavuşacağı günü bekliyor. İnançlar burada suyla yoğruldu, suyla kutsandı, yaşatıldı. İnanışa göre Urfa Kralı Nemrut, kötülüğün, zulmün, haksızlığın sembolüydü. Hazreti İbrahim ise insanların yaptığı putların tanrı olamayacağına inanıyor ve onun bu düşüncesini Nemrut'un evlatlığı Zeliha da paylaşıyordu.
Böylece iki genç sevdalandılar. Hazreti İbrahim kentte kimsenin olmadığı bir gün puthaneye giderek bütün putları parçaladı ve baltasını da en büyük putun omuzuna astı. Kente dönenler durumu hemen Nemrut'a anlattılar ve Hazreti İbrahim Nemrut başkanlığındaki bir kurul tarafından yargılandı. Nemrut'un bu işi kimin yaptığını sorması üzerine Hazreti İbrahim, "Balta kimdeyse bu işi o yapmıştır" dedi. Nemrut öfkelenip, "Bir taş parçası bu işi nasıl yapabilir" deyince Hazreti İbrahim, "Bu taş parçası şayet Tanrıysa neden diğer putları da kırmasın" dedi. Bu sözlere çok öfkelenen Nemrut, Hazreti İbrahim'in yakılmasını buyurdu. Yakılacak ateşin büyüklüğü nedeniyle yanına yaklaşılamayacağından kalenin kuzeyine iki sütun dikildi ve Hazreti İbrahim günümüzde mancınık diye anılan bu sütunların arasına gerilen bir halatla aşağıdaki ateşe fırlatıldı. Ancak Hazreti İbrahim alevlerin üzerine düşer düşmez ateş göle, odunlar ise balığa dönüştü. Ve bu göle Allah'ın sevgili kuluna Halilür Rahman, küçük göle ise Zeliha'nın gözyaşları anlamına gelen Aynı Zeliha adı verildi. Günümüzde de kutsal sayılan göle ve balıklara dokunanın başına büyük bir felaket geleceğine ve göl suyunun hastalıkları iyileştirdiğine inanılır. Tarihi kaynaklara göre ise bu çift sütunu günümüzden yaklaşık 1800 yıl önce Osrone krallarından Eftuha yaptırmıştır. Nitekim sütunlardan birinin üzerindeki yazıtta, "Ben Eftuha'yım, güneşin oğluyum. Bu sütunla heykeli Mano'nun kızı Şelmet için yaptırdım" yazılıdır. Halilür Rahman Camii ve Külliyesini ise 1211 yılında Selahaddin Eyyubi'nin yeğeni Melik Eşref Muzafferüddin Musa yaptırmıştır. Milattan önce 1263 yılında doğduğu sanılan Hazreti İbrahim'le ilgili kutsal kitaplara geçmiş pek çok inanış vardır.
Urfa Kalesi yakınındaki Dergah Mağarası, Hz. İbrahim'in doğduğu mağara olarak bilinir. İnanışa göre Nemrut yeni doğan çocukları öldürttüğünden İbrahim'e gebe olan annesi onu gizlice bu mağarada dünyaya getirmiştir. Kutsal sayılan bu mağara ve çevresi her yıl binlerce insan tarafından ziyaret edilir. Kutsal sulardan içilir, adaklar adanır, kurbanlar kesilir. Bilindiği gibi kurban kesme geleneğinin de Hz. İbrahim'le başladığına inanılır. Gördüğü bir rüyada Allah ondan oğlu İsmail'i kurban etmesini ister. İbrahim bu isteği yerine getirmeye hazırlandığı bir sırada gelen bir vahiy ile bunun bir intihar olduğu bildirilir ve oğlunun yerine gökten bir koç indirilir. Ve yine inanışa göre Hz. İbrahim 99 yaşındayken 13 yaşındaki oğlu İsmail'le birlikte sünnet olur. Bu arada Hz. İbrahim'le oğluna müminlerin ibadet edecekleri bir bina yapmaları da emredilir. Bunun üzerine onlar Mekke'de Kabe'yi inşa ederler.
Yine bir inanışa göre malını, mülkünü, hatta çocuklarını kaybeden Hazreti Eyüp bir de hastalığa tutulur. Bütün vücudunu yaralar kaplar. Kalbinden ve başından başka sağlam uzvu kalmaz. Yıllarca sürünmesine rağmen yine de Allah'a hamd eden Eyüp peygambere Allah ayağıyla yere vurmasını emreder. Eyüp peygamber ayağını yere vurunca fışkıran sudan içer, onunla yıkanır. Böylece bütün yaraları iyileşerek yeniden sağlığına kavuşur. Efsaneler tükenmez Şanlıurfa'da. Özellikle de suya ilişkin olanlar. Urfa adının bile Arapça suyu bol anlamına gelen varhay kelimesinden türediği öne sürülür. 525'te büyük bir sel felaketine uğrayan Urfa'ya Bizans İmparatoru 1. Justinianus bir bent yaptırır. Kentin kuzeybatısındaki bu suni kanal, taşkına sebep olan cülap suyunu kentin kuzey ve doğu duvarları dışına yöneltmek amacıyla gerçekleştirilmişti. Eskiden önemli ticaret yolları üzerinde bulunan Şanlıurfa, dokumacılık, bakırcılık, kürkçülük, kuyumculuk gibi alanlarda ve özellikle de keçecilik konusunda da haklı bir ün yapmıştı.
Yapımı sırasında diğer el sanatlarına oranla büyük ölçüde su kullanmayı gerektiren keçecilik, Şanlıurfa'nın suyunun çekilmesine paralel olarak geriledi. Şimdi birkaç ustanın inatla sürdürmeye çalıştığı bu iş kolu bazı atölyelerde ve hamamlarda son günlerini yaşıyor. Şanlıurfa tüneliyle yöreye bol su geldiğinde ise bu ustalar belki de başka iş kollarında çalışmayı yeğleyecekler. Geçmişte efsaneleri suyla yoğrulan Şanlıurfa'da şimdi suyla yoğrulan gerçekler var. Atatürk Barajı'nı Şanlıurfa'ya bağlayan su tünelleri. Suyu Şanlıurfa'dan Harran'a taşıyacak olan kanallar, kanaletler.
Evliya Çelebi ünlü seyahatnamesinde Harran'dan geçerken ağaç dallarına çarpmamak için başlarını eğdiklerini söyler. Bugünkü Harran ise suya hasret, yeşile hasret. Harran değişik zamanlarda Babil, Asur, Med, Roma, Part ve Sasanilerin egemenliğinde kaldı. Hepsinde de önemli bir merkez olma niteliğini koruyan Harran, 639 yılında Arapların, 1260'da Moğolların, 1516 yılında da Osmanlıların eline geçti. Harran, geleneksel evleriyle de ünlüdür. Arı kovanını andıran ve hu denilen bu evlerin ilginç yanı birer kubbeyle örtülmüş olmalarıdır. Ve bu evleri benzersiz kılan olgu, kubbelerinin kerpiç değil de tuğladan olmasıdır. Bu bölge, yeryüzündeki en eski kubbeli ev geleneğine sahiptir. Harran İslamlaşmadan önce kentte Ay tanrısı Sin'in özel bir yeri ve önemi vardı.
Harran, Emeviler zamanında 2. Mervan'ın hükümdarlığı sırasında bir süre başkent oldu. Hatta Ay tanrısı Sin'in tapınağı üzerinde kurulduğu sanılan büyük camiyi de 2. Mervan yaptırmıştır. Caminin şadırvanı, mihrabı ve minaresi hala ayaktadır. Minarenin mevcut yüksekliği yaklaşık 40 metre olup, buranın rasathane olarak da kullanıldığı söylenmektedir. Kent 4,5 kilometre uzunluğunda bir dış surla çevrili olup altı kapılıdır. Ayrıca bir de iç kalesi vardır. Harran'da Doktor Nurettin Yardımcı Başkanlığında yürütülen kazılardan bugüne kadar çıkan eserlerin en eskisi günümüzden 5200 yıl öncesine tarihlenir. Üst tabakalardan ise İslami çağlara ait ölçü kabı, gümüş bilezik ve hamur baskısı gibi ilginç buluntular ele geçmiştir. Harran'da da yürekler kirişte. Çünkü Ferhat dağı deliyor, Harran'a su geliyor. Suyla beraber umut geliyor, heyecan geliyor, bereket geliyor. Ve kuru çeşmelerde su diye duran bacı artık gözyaşıyla değil, umutla doldurup gidiyor bakracı.
Yakınlarda bir yerde, Akçakale'de umutlar çoktan yeşermiş bile. Devlet su işlerinin açtığı artezyen kuyuları daha şimdiden umut ve bereket saçıyor. Sulanan toprakların nasıl coştuğunu kanıtlıyor.
Devlet su kuyu kazmadan evvel biri buğday ekik, biri 5 geliyor. Ondan sonra devlet su kazdığı kuyuları şimdi biri 25 geliyor. Bu gördüğünüz tarla ilkin buğday ektik. İkinci ürün susam ektik. Şimdi gördüğünüz bu üçüncü üründür. Bu gördüğünüz buğdadır. Hem hayvanlar için hem de 6 Haziran'da da biçik. Ondan sonra pamuk ekik, sebze, soya fasulyesi, meyve.
Evet, artık susuz dudaklar ıslanarak gülüyor, paslı musluklar sevinçle bükülüyor. Ve geçmişte suyla yoğrulan efsaneler artık suyla yoğrulan gerçeklere dönüşüyor.